Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben Friend Game'den Enes. Yanımda şu an Mehmet var. Mehmet, hadi konuş.
Merhaba arkadaşlar.
O da sessiz videoları yapımcısı. Acaba ne yapabiliriz bunda?
Ne trollük ama.
Olmuyor.
Çok iyi yapmışlar ya.
Çok iyi ya bu. Dur. İzle. Oo, Mehmet taktik ver sen de.
Olur. Hepsi kafaya geliyor.
Ay, search level dedim.
Şuralarda.
Yok mu bakayım? Direkt sonuncuya atalım.
Ya duvara değip gidiyor geri ya. Bizim o iki tane topu buraya atmamız lazım.
Evet, nasıl? <laughs> Bu muydu ya şimdi?
Oho!
<laughs>
Müthişti ya.
Patladı gitti. Bu ne?
Yeraltı gemisi. Oho! Abi.
<laughs> Uçtu gitti. Arkadaşlar 7 görüntülenme olmuş ya, kanalımız büyüyor diye benim için kıpır kıpır oluyor ya. Aa. Çok iyi spor yapıyorsun, zorla iş. Tahmin etmiştim yani bunun olmaz.
<laughs>
Amaç ne ya?
Amaçsızlık. Onu nasıl beceriyor ben anlamıyorum.
Ayaklarına doğru tutsana bir. Bu ne ya?
Bunlar yoktu. Aa.
Şeye Google Play de gelmiş ya.
Google Play'e de gelmiş, isterseniz Android'lerinize veya telefonlarınıza indirebilirsiniz. Öngörü.
Bir keseceğiz ya. Onu da mı keseceğiz? Ne yapacağız ya biz?
Sanırım böyle sallanacak.
Ya sallamak. Oo, iyi bir şeydi.
Mehmet Ay'ın sallamakla olmuyordu. Çok mantıklı yani.
Resmen oyunun ana karakterinden çıktık ya biz.
Çok krallı bir şeydi. Dur.
<laughs> Sarhoş olunca bir başka.
Kafam sarhoş olunca güzel. Adam olan. Aa, tabii bizim kısmın başına gelmez sonra. Bunun adını ne koyalım? Videonun altına yazın lütfen. Buraya kadar izleyen varsa videonun altına yazın. Bunun adı ne olsun, diğer videolarda da ona göre hitap ederim böyle. Yumruk diye tekme tekme.
Abi ayağa vuruyor. Ayağa dokunduruyoruz mouse'u. Adam yine yumruk vuruyor. Kafasına bir çek şu.
Dur.
Ben sana vur dedim mi?
Ne yapacağız ya burada? Dur. Bakayım ne yapabiliriz. Bu şerefsiz gibi gülüyor. Yani ilk videolarda olduğu gibi şerefsiz gibi gülmek. Şerefsiz gibi gülmek.
Yalnız videoda şerefsiz yazmasın.
İlk videonun altına şerefsiz gibi gülmek yazmıştım. Arkadaşlar artık videoları bir part iki part diye atmayacağım yani.
Sadece Trollface Geçerliydi.
Ya ne yapacağız ya? Dur bir şunu deneyeyim. Abi bu muydu şimdi ya? Yani bu şerefsiz gibi gülmesinden anlıyorum. Ya trole gel ya. Oyun bitti arkadaşlar. Bu video çok kısa olduğu için ne yapsam ne yapsam. Biraz kanal hakkında tanıtayım. Kanalımız komik ve strateji ve bir şeylerde tanıtım olarak olacaktır.
Aksiyon.
Aksiyon gibi, macera, simülasyon. Öyle her videoyu çekeriz biz. Biz her videoyu çekeriz. Sizin söylemeniz yeter. Sizin sevmeniz yeter. 2 like atmanız yeter. 10 kişi izlemesi yeter. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere.